Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. OyunkuşuÖnder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın ve Zeynoş'umuzun yanındayız arkadaşlar. Dostlarım bu videomuzda da uçum yapacağız. Nasıl bir uçum yapacağız? Şöyle kısaca bahsedeyim önden. E, dumanlı erkek yavrumuzu tek uçurmalara başlıyorum artık. Bu arada dört beş gündür çok yağışlar vardı. Kuş uçuramadık dostlarım. E, ben iki günde bir video attım son dönemde ama o böyle hava güzelken bazen böyle bir, bir iki video çekiyorum yedekte olsun diye. O şekilde dostlarım dört beş gün boyunca hava çok kötüydü. Hiç kuş uçmadı. Buna dumanlı da dahil. Ee, şimdi dumanlı paşamızı şuradan alacağım. Yumurta yaptınız mı? Birazdan bakayım. Aa evet bakın. Evet dumanlı paşamızdan, e, dişisinden bir yumurta gelmiş dostlarım, Arap kızımızdan. Gel oğlum bakayım. Evet dumanlı yumurtayla tanışıyor dostlar. Ee, birazdan bütün follukları, eşhaneleri kontrol edeceğiz dostlarım. Bu arada her videomda neredeyse eşhanelerin ölçülerini soruyorlar. Şu an aklımda yok dostlarım. Ben bu eşhane ile ilgili hani ölçü, fiyat, bütün bilgilerle, bütün bilgileriyle ilgili bir video yapmıştım. Oradan bakabilirsiniz. Soranlara linkini atıyorum zaten. Bütün detaylı eşhanenin bilgilerini yaptığım bir videom var. Şimdi dumanlımızı Aslan Paşa'ya hedefe koyuyorum. Öğlen saatleri dostlar. Bugün hava açık. Hafif bir rüzgar var. Ama güzel bir hava. Ne sıcak ne soğuk. Şimdi dumanlıyı tek uçumlara başlıyorum ama ben beyazı da uçuracağım. Çünkü beyaz da uçsun. Zaten dumanlının havada onunla bir alakası olmayacak. Bunu hep beraber göreceğiz. Çünkü bunlar farklı klasmanda kuşlar. Dumanlı e, yıldız yıldız klasmanında, e, beyaz minikler klasmanında dostlar. E, dumanlımız Ronaldo. E, şöyle düşünün, ameliyat olmuş, sakatlık geçirmiş, e, yeniden iyileşmiş, bir yıl sonra idmanlara başlayan bir Ronaldo dumanlımız. Beyaz da e, miniklere yeni başlamış bir kuşumuz. Beyaz kalktı dostlar, hemen şöyle fırça aldım elime, fırçayla kaldıracağım. Dumanlı yerden kalkmakta güçlük çekebilir. Zaten ham kuşumuz, yeni yeni idmanlarına başladık. E, dört beş gündür de hiç uçmadı. Haydi bakayım benim oğlum. Aferin benim oğluma. Hadi kalk. Aferin sana. Kalk oğlum kalk. Aferin sana. Evet biraz zorlandı dostlarım. Ama kalktı mı bakacağız şimdi. Bakayım bir oraya salacak gibi yaptı kendini ama saldı mı salmadı mı ne yaptı bilmiyorum. Ulan dumanlı böyle işte idman almayınca böyle oluyor dostlarım. Herhalde düştü oraya. Şimdi hep beraber göreceğiz bir saniye. Ben Zeyne'yi bağladım değil mi? Bağladım, tamam.
Sanırım buraya bir yere düştü. Oğlum ya. Niye uçmadın lan? Buradan kaldıracağız. Ham kuşun böyle şeyler yapması çok normal dostlarım. İşte elle atmak lazımdı aslında da. Kalkar diye düşündüm ya. Oğlum kalkacağım. Başka bir ihtimalin yok. Evet dostlar. Dumanlıyı zor da olsa kaldırdım. Ee, dediğim gibi ham olduğu için bayağıdır dursun. Ekran da flulaşmış. Hemen düzelteyim. Hemen düzeltelim. Heh. Zor da olsa kaldırdım dostlar. Aferin. Aferin benim oğluma. Ama uçmak istemiyor bugün dostlar. Benim Ronaldo'ma aferin. Gel uçma, sıkıntı yok. Gel, senin canın sağ olsun. Gel. Gel benim aslanım gel. Ee, kalkarken kalkmak istemedi. Şu yana düştü. Yandan kaldırmaya çalıştım. Hata yaptım. Orada yakalayıp elimle atmam lazımdı. Ee, bundan sonra birkaç uçum daha elimle atacağım. Sonra şu şu tavuk kümesi var. Eski tavuk kümesi. Onun üstüne bıraktı kendini. Ben de kuşları açtım falan. Beyaz bayağı bir beş dakika falan uçtu, indi. Yani kuşları açtım yere. Kuşları falan yemledim edeple. Onları görünce kalktı. Şimdi havada dostlar. Ya yumurta durumlarına baktım ben o esnada. Şöyle eşhanedeki kuşları kümesin içine çıkardım. Şöyle dostlar. Yumurta olarak sadece dışarıdaki dumanlımızla şu dişi arapamızın dişi arapamız yumurtlamış dostlar bu. Onlar bir yumurta bırakmış. Geri eşhanelerde şu anda yumurta yok. Yakında onlar da yumurtlar. Değil mi evlatlar? Bakın kuşlarımız kıpır kıpır. Yani şu anda da onları dışarı çıkaramayacağım. Böyle kümesin içinde birazcık havalansınlar. Bu hareket bile onlara bir fayda. Dumanlımız bakın şurada karışık kuş uçuyor yine. Baska maska bakın görüyor musunuz? Kanatları beyaz. Değişik değişik. Etrafımda çok kuş var ya. Çok kuş var dostlar etrafımda. Bakın dumanlımız da şurada. Göstereceğim şimdi size. Gösteremedim bir saniye. Evet. Evet. Şimdi çıktı ekrana. Dumanlımız o dostlar. Yani uçuma verdi. Uçmak istemedi. Şimdi uçuma verdi. Kuşumuz geldikçe çekeyim dostlarım. Bana çok vakit kaybettirdi ya. Fazla vaktim yoktu. O en başta kaldırdığımda uçsaydı iyiydi. Kaldırdığımda uçmak istemedi. İndi. Bakın patladı orada. Patladı, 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 patladı. Aferin, aferin, aferin. Aferin, aferin. Aferin sana, aferin sana, aferin sana. Bırakmıyor. Aferin benim oğluma.
Çok güzel patladı. Ee, şimdi göğsüne yumurtayı da aldı artık. Ee, bundan sonra ama havalar müsaade etmiyor ki dostlarım. Havalar müsaade etse şöyle bir düzenli beş altı gün tek atayım ben onu. Ondan sonra otur izle. Dumanlıyı ondan sonra izle. Yine patladı orada. Oğlum gel lan bu tarafa. Gel bu tarafa. Gel bu tarafa oğlum gel. Bu tarafa gelsin. Yani videomu tekrar açacağım dostlarım. Geldi geldi geldi. Gel bakalım oğlum. Gel. Şu an hiç zoom yok dostlar. Yüksekliği bu şekilde. Beyaz da kalktı şu an bir iki tur atıyor. Bu böyle kalkıp insin, kalkıp insin bol bol. Buraya iyice sağlasın. Evet, dumanlı kapattı geliyor. Geliyor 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 geliyor. Dön bir daha gel. Dön bir daha gel oğlum. Şu hedefe biraz yem atayım. Gel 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 gel. Gel oğlum hadi gel. Haydi dumanlım bakayım. Haydi dumanlım bakayım. Bakın görüyor musunuz? Beyazla hiç alakası yok. Beyaz şu anda uçuyor. Dumanlım orada. Beyazla hiç alakası yok. Dedim ya farklı klasmanlar diye. Ama şu anda gerçekten öyle. Ee, düşünün ki e, sakatlık yaşamış, ameliyat geçirmiş bir futbolcu. Bir sezon, bir yıl top oynamamış. Yeni yeni idmanlara çıkan bir futbolcu gibi şu anda dostlar. O şekilde ham. Uçuma verdi. Şöyle ufak bir pırıltı vereceğim ona. İşte bana vakit kaybettirdi. Fazla vaktim yok dostlar. Yani toplamda bir saat falan bir vaktim var. İlk kaldırdığımda uçmadı. Bir on beş dakika falan vakit kaybettirdi. Aferin, patladı orada. Aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Beyaz da burada bakın. Aferin benim dumanlıma be. Ulan sen var ya sen. Seni bir güzel idmanlayalım. Başına da bir iş gelmesin. Neler olacak neler. Yani havada yüksekte patlıyor. Bayağı da gidiyor dostlarım. Yani otuz metreye yakın gidiyor. Videoda o an direkt gökyüzünü çektiğim için belli olmuyor. Beyaz. Aferin lan sana. Heh. Aferin. Beyaz da tek uçuyor garibim ya. Onun ayarında kuş yok maalesef. Elini al sev diyenler oluyor. Beyazın ürkekliği gitsin diye doğru. Ee, böyle günlük alıp bir iki üç dakika şey yapsam olur ama o ilk ürkekliğini at, atıyor dostlar. Alışıyor yavaş yavaş. Hayvan alışmaya başladı. Ya bir de beyaz kuş fazla ele almak istemiyorum. Gerek yok. Vallahi dumanlı beni geç kaldıracak ya. Yani uç, uçurmak istediğimde kendi uçmak istemedi. Sonradan kalktı uçmaya başladı. Beni geç kaldıracak. Aferin oğluma. Dön. Patladı.
Rüzgar götürdü. Çok rüzgar var yine ya. Hani aşırı değil ama rüzgar var. Hayvan oyundayken alıp götürecek kadar bir rüzgar var. Beyaz da böyle uçuyor. Aa, bir tane kuş geldi. Ya arkadaş her bu değişik dostlar. Şekeri posta mıdır nedir? Değişik bir kuş. O bizim değil. Yabancı bir kuş, bakın gidiyor şu. Yakınımda çok kuşçu var ya. Kuşlar ister istemez birbirine karışma şeyi oluyor. <clears throat> Yani teke düştüğümüz, teke düşürdüğümüz kuşlar karışmıyor ama daha bilinçsiz kuşlar, kendini yapmamış kuşlar karışabiliyor. Beyaz, aferin sana. Beyazın uçumu güzel. Ama işte onun şanssız yanı, yanında ona eşlik edecek kuş yok dostlarım. Çakmaklıyla mavi vardı. E, sökülmemiş. Beyazla onları birkaç kez uçurayım dedim. Hayvanlar hemen sıka girdi. Dumanlı burada. Dumanlı burada. Haydi bakalım oğlum. Haydi bakalım oğlum. Hadi bakalım oğlum benim. Yok, uçuma veriyor ya. Aslında ufak ufak inmesini istiyorum. Beyaz geldi. Beyaz geldi. Aferin beyaza. Aferin beyaza. İşte böyle beyazım. Aferin sana. Dumanlı geldi. Dumanlı dön biraz zorlu oğlum. Hadi. Siz ne yapıyorsunuz evlatlar? İlk yumurtamız geldi dostlarım. Hayırlı uğurlu olsun. Yani ilk yumurtamız dumanlı ve eşinden geldi. Heh sabuni heh. Heh, sen oraya yumurtlayacaksın ha. Da salak, sakın oraya yumurtlama ha. Gerçi öyle bir durum olsa bile alır o yumurtayı eşhanesine koyarım. Ha, yatar dostlarım. Sıkıntı olmaz. Eşi de yanında. Şu maviyle şu çakmaklı sıktı işte. Açacağım onları. Gerçi çakmaklı yerde ya. Yerde yerde. Çakmaklı yerde. Dumanlı orada yine patlamış. Ben içeriği gösterirken patlamış orada yine. Ona biraz pırıltı vereceğim dostlar. Yoksa iyice uçuma verecek. Beni geç kaldıracak. Geldi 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 geldi. Pırıltıyı görünce bak nasıl geldi. Aferin benim oğluma. Benim aslan oğlum benim. Ulan yaboza bak ya. Yemin ederim atmaca gibi geçti ya. Yabozu gördünüz mü yabaniyi? Atmaca gibi geçti. Korktum ya dumanlının yanından. Bir de videoya odaklanıyorum ya dostlar. Etrafı görmüyorum. Aferin benim oğluma gel. Gel benim oğlum gel. Paşam benim gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Aferin sana. Dumanlı iniyor. Aferin, beni geç kaldırtmadı. Adamın dibi dibi adamın dibi adamın dibi. Ya dostlarım bu şeyde bu uçumda benim hatam oldu. Dumanlının ham olduğunu bildiğim halde yerden kaldırmaya çalıştım. Hafifçe elle atacaktım. Mesela beyazı kaldıracağım. Normal kümesten çıkarıp uçuracağım. Dumanlıyı da hafifçe hafifçe elle atmam gerekiyordu tura girmesi için. Hayvan yerden kalkamadı doğal olarak. Yani bu benim hatamdı.
Olabilir. E, görmüş olduk. Onu bir, birkaç uçum daha e, elle atacağım dostlarım. Havalar fırsat verdikçe idmanlayacağız. İzleyeceğiz. Şimdi yumurtaya yatmaya da başlayacak. Dişisi tek yumurtayı bırakmış. Bakalım inşallah e, fırsat buldukça güzel şeyler izleyeceğiz dostlarım. İzlenmelerimiz iyi gidiyor. Hepinizden Allah razı olsun. E, biraz beğeni ve yorumlara da abanabilirsek arkadaşlar e, çok memnun olacağım. E, bu videom da böyleydi. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.